Arkadaşlar Labubu aldım. Bakın. Tam tamına 350 TL'ydi. Meydandan aldım. Size öneriyorum bakın. Gözünde kamera var demişlerdi bana. Gözünde kamera falan yok bunun. Yani bir dakika. Gözünde kamera falan yok bunun. Harbiden var. Sen kimsin lan? Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Labonun içinde göz var bir tane. Anlayamıyorum bunu. Bakın. Bakın gözüne bakın. Bir dakika bakın. Neyse. Abone bakın. Böyle bir abonenizi alırım bakın. Bir abonenizi alırım. Bir abone olun.